Evet, biz Eminem'le Migros'a gidiyoruz. Soğan biraz uygun dediler. <laughs> Bir bakalım nasıl. Hem içeride uygun bir şey var mı? Yakın bize zaten Migros burada. Bir bakıp geleceğiz Allah izin verirse. Arkadaşlarım da tabii bizi bekliyor orada. Emine ile. Hem hava almış oluyoruz. Hem de gidip geleceğiz Allah izin verirse.
Evet.
Öyle değil mi Emine? Kız da zaten babasında. Annemi ben beklerim siz gidin dedi.
<laughs> Annem bekler.
<laughs> Annem ben beklerim. Görüşürüz tatlım. Ben beklerim dedi öylece. Biz de çıktık. Bugün nedense böyle bir uyku halindeyim yalnız. Dün fazla mı gezdim <laughs> ne yaptıysam. Bugün bayağı bir zorlandım açıkçası. Uykudan kalkmakta zorlandım. Ama şu an daha iyiyim. Şükürler olsun. Kızlar geldi mi acaba? Beni de aramadı ama.
Niye aramadılar bize?
Arkadaşlarım da Ega'nın o taraftayız dediler ama gelmeleri yakındı. Gelmiş olma ihtimali var yani. Biz de böyle. Aa bak kapıda domates de var ama ezilmiş almışlar bile.
Evet. Önceden almışlar.
Marketlerin kapısına haftana falan koyuyorlar burada da. Daha yani diyelim ki 20 liraysa 7,5'a falan koyuyorlar yine. En azından takip ediyoruz artık. Nerede uygunluk varsa onu takip etme zamanındayız. Mecbur herkes öyle, bir tek ben olsam. Top pancarını 20 falan diyorlardı. Öyle bir şey olamaz herhalde.
Ay yok ne kadar
Öyle bir şey olamaz herhalde yani. İnternette gördüm sanırım.
20 milyon neymiş öyle?
Parçaya bölmüşler.
Ay.
Sanmıyorum öyle bir şey. <laughs> Pancarı da bu haldeyse hep mahvolur kimse. Emine karşıya geçelim ya.
Geçelim.
Ay bu arada dün ablamın kedisi için eş arıyoruz ya. <laughs> Pet Shopçu'da varmış neyse ki.
<laughs>
<laughs> Aramayı unutmuşum. Anam ne kadar ağlıyor. Çok üzüldüm. O kadar üzüldüm ki. Kızı var ya ablamın kedisi kız. Erkek bir tane bulmuşlardı ona da. Bayağı baktım evde o kadar üzüldüm. Ben dün kıza falan alışveriş yaptım ya dalmışım. Adamı aramayı unutmuşum. Tabii eve gidince de öyle görünce kediyi daha daha üzüldüm. Ha şimdi aklıma geldi aradım ama dönmedi. Belki birazdan arar beni. Ona göre götürür de en azından kendi kedisini oraya bırakacak herhalde. Bakalım. Ha, biz geldik sayılır. Eminem gel yavrum. Eminem biraz kilo da var ya zor yürüyor. Emine'nin kilosu ne yapsın? Zayıflayacak inşallah.
Evet arkadaşlar, soğanı uygun bulduk Migros'ta. Sizin oralarda varsa da indirimde 3,75 soğan aldık bayağı bir. <laughs> 6-7 kilo aldık yani. Yeterli. Bize bayağı bir yeter. Arkadaşı falan da şey yaptık. Hallettik. Şimdi gidiyoruz. Önce Emine'ye aldı, eve biraz götürdü. Uygunken dedim yine alalım. Bir daha aldık şu an işte. Emine'mle beraber gidiyoruz. Arkada da arkadaşlarım. Emoş'um var yine yanımda. Eve gideceğiz. Bugün ayrıyeten size yine kapı şeyi sileceğim. Panel kapının nasıl temizlendiğini çekeceğim. Bu videoya ekleyeceğim. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Ben de görmüştüm internetten de çok hoşuma gitti. Deneyeceğim. Ben de yeni deneyeceğim yani, emin olun.
Tuttuğunuz orucu Allah kabul etsin.
Demişler ki çocuklarımıza dua et diyen var. Eder dedim ben de.
Allah çocuklarınıza bağışlasın. Çocuklarınızı da size bağışlasın. Allah size bol rızıklar, bol kaller versin. Çoluğuza çocuğuza size de cemi cümlemize.
Anacığım dualıdır. Hep dua eder. Herkese, gelene gidene. Herkese dua eder.
Şimdi ben diyeyim, ben sizi çok seviyorum. Ama siz beni
Onlar da seni çok seviyor. Onlar da sana hep sevgi sözleri var. Onlar da seni çok seviyor hepsi. Hepsi sana güzel dilekler gönderiyor.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Çoluğun çocuğunu da onlara bağışlasın onlara.
Amin, amin yavrum. Amin, amin.
Güle güle gidin. Öptüm sizi.
Canımsın. Sağ ol yavrum, ağzına sağlık yavrum. Bye. Çok ağlıyor, çok ağlıyor. Ana bak.
Gel.
Kıyamam ben sana. Ben sana kıyamam.
Şşt, kız.
Tombiş. Ağlama, ağlama, ağlama. Oy, oy.
Bunun bence bir yerlere, bence eklemleri mi ağrıyor acaba?
Yavrum zamanı geldi, zamanı geldi. Geçti bunun. Bu iyice kızağın olmuş şu anda, kötü bir durumda.
İndir götüne. İndir.
Dokunma diyor, dokunma, derdim çok değil. Derdim var diyor, şu anda değil, çok dertliyim diyor. <laughs> Kuzum, kuzum ne oldu çocuğuma?
Kedi gelse kaçıyor. Kaçıyor geriden.
Niye ağlayıp da kaçıyorsun? Halıyı da götürecek. Niyeti bozdu bak. Bak hiç sevme zamanım mı diye bak. Anam ben nasıl unuttum vallahi. Dur ben yarına bakayım da pet shoplarda açıksa.
Alır gelirim olmadı kediyi. Tombiş. Adı neydi?
Niye?
Mia Mia. Oy çok ağırlıyor. Çok ağırlıyor bu Mia'sı. Anam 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 anam. Bunun zamanı gelmiş. Çocuğum vah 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 vah. Senin zamanın mı geldi çocuğum vah. Bir eşi yok çocuğun. Ne yapsın bu? <laughs>
Bunun zamanı geldi. Bu değil, bunun zamanı. Bu beni deli etti, deli. Deli etti, ben ne yapacağımı şaşırdım valla.
Ana vah vah.
Koca da beğenmiyor.
Vah vah. Vah kızımı severim ben. Oy oy alem oy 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 sevsinler tasmasını. Ha bu tasmasını acaba boğazını acıtıyor mudur kız? Anne diyor kız.
Ne oldu?
Anne diyor.
Ne oldu? He. He.
Ben sana buldum buldum. Merak etme kuzum ya, getiririm ben sana onu.
Bu koca arıyor bu koca. Koca istiyor.
<laughs> Evlenecek bu.
Koca istiyor bu.
<laughs> Çok tatlı, çok çok.
He.
Ay şuraya bak. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Bu akşam ilk iftarımızı ablamda açtık.
Canım. Evet.
Yeğenim falan hep beraber gidiyoruz Allah izin verirse.
Her zaman gel bir tanem, her zaman gel.
Ay canım müsait oldum. Sen de gel.
Al ışığı, ha ışığı.
Sen de gel bir tanem, sen de gel. Görüşürüz inşallah.
Tamam, ben de gelirim.
Yine kendine iyi bak.
Görüşürüz. Çok sağ ol.
Hava güzel. Kapıya da gelirsin oturmaya. <laughs> Haydi yavrum görüşürüz.
<laughs> Çok sağ ol.
Bye bye. Bay bay. Sen de çok sağ ol her şey için. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün panel kapı temizliği yapacağız. Bakın şöyle hep izler var. El izleri. Bunları temizleyeceğim. Bir de rengi biraz sarardı sanki. O sararıklığını almak istiyorum. İnşallah başaracağız. Deneyeceğim yani. Çünkü izlemiştim. Bu video çok güzel. Bayağı bir hoşuma gitmişti. Bak bir de yalnız suyunuz elinizin dayanacağı kadar sıcak su olmalıymış. Bakın buharlar hala üstünde. Bir tül olmalıymış. Tül aldım. Benim bir örtüm vardı. Ondan <laughs> aldım parça. Hiç kullanmıyordum zaten. Arap sabunu, beyaz sirke ve bulaşık deterjanı. Şimdi bunları katacağım. Emineciğim sen beni böyle kattıklarımı şöyle çekebilirsin bak. Elini tutma şöyle şuradan ikisine. Şimdi buraya bak, elime şeyi koyarken. Bunu da ağzını ilk defa açıyorum bakın. <laughs> Şöyle koyayım. Biraz fazla olmalı dediler. Deneyeceğiz, bakacağız. Bakalım. Arap sabununu ben bu arada çok seviyorum. Gerçekten Arap sabununun kokusuna bayılıyorum ben. Bunun ağzını açmıştım. Şöyle biraz da sirke, beyaz sirke. Acık koyalım ki rengin şeyliğini aslında bu da çok sağlarmış. Temizlikte, halıda falan da diyorlar. Bulaşık deterjanı. Şöyle bir de bulaşık deterjanı gezdirdim. Deneyelim bakalım. Elim evet dayanabildiği kadar. Tabii biraz sıcak. Sıcak değil desem yalan olur. Şöyle bırakacakmışız. Biraz nemli olacakmış. Bakalım nasıl.
Eminem gel bu tarafa. Bakalım. Dediler ki hem bu lekeler çıkacak. Bak. Hem de rengini açacak demişlerdi. Şöyle mümkün olduğunca, evet bakın. Şöyle tekrar daldırayım. Tabii yaptıktan sonra hem önce durulayın hem de kurulamadan bırakmayın. Çünkü bunlar panel kapı ya. Çürümesin. Evet, gerçekten de aslında gözüme güzel gelmeye başladı. Rengi açılmaya başladı gibi. Biz bunu yalnız yanlış yapmışız. Biz buna cif falan da kullanıyorduk. İyi değilmiş. Yanlış. Tabii bunu iftardan sonra yapıyorum ben. <laughs> Gündüz yapamadım. Buna biraz kul istiyor. O biraz kendimi hissetmedim bugün. Bugün çok fazla zorlamadım açıkçası. Şöyle hemen bir an önce alayım da. Şöyle şöyle. Gayet de güzel. Tabii biraz güç kullanacaksınız, o kesin. Şu kapının kolları, en çok kirlenen yanları. Yetişemediğim yerlere tabii sandalyede çıkacağım. Açık şuraları hemen bir yapayım da size göstermek amaçlı. Evet. Ben çok az daha sanki Arap sabunu koymayı istiyorum. Bir de sirke. Arap sabununu evin her tarafını silmeye bayılıyorum ben. Beni gösterebilirsin. Arap sabunuyla her tarafı silmeyi çok seviyorum. Halı yıkamayı gerçekten çok farklı bir temizliği var. Bana bu eskileri hatırlatıyor. Eskiden anneannelerimiz bile yaparmış ya Arap sabunuyla bütün işlerimizi. Temizliği sanki bana o hatırlatıyor yani. Yapılmış bir temizlik olduğunu hissettiriyor.
Bizim evde çocuk falan da var ya tabii. Eller ister istemez açılırken kapı, yemek falan yediğinde eliniz yıkamaya giderken de oluyor. Bu Eminem'de de çok oluyor. Tabii. Leke bırakıyor. Hiç sevmediğim şeyler ama oluyor. Bunu da bizzat silmedim ki size beklettim hani. Ben dedim ne de olsa Ramazan'da evdeyim. Hem silerim hem görürler. İnşallah beğenirler. Yani çok böyle kimyalı bir şey de kullanmadık. Hiç kimyalı değil hatta. Elinize falan da zarar vermez. Böylece tertemiz oluyor. Bu arada şunda leke vardı. Zannetmeyin ki kapıdan oldu. Bu leke zaten olduğu için kestim bunu ben. Bu çıkmıyor bir türlü. Eskilerden bir örtümdü bu benim. Kala kala. Hiç kullanmak istemedim zaten. Öyle çamaşır suyu falan da denemek istemedim ama işime de çok yaramıyordu açıkçası. Evet. Ayrıca bakın kapınızda boya falan da olursa diyelim ki çocuklar çiziyor genelde ya. Tükenmez kalem falan çok az aseton ama böyle bastıra bastıra değil, çok az sürün üzerine ve o çıkarıyor onu. <coughs> Şimdi kapat istersen oraya bas ortaya.
Ortaya mı?
Bas. Basamadın ki. Dur. Elin şu an nereye basıyor senin? Evet şimdi kurulayalım. Önce duruluyorum pardon. Çocuğun eskilerinden. <laughs> Önce durulayım. Sonra kurulayacağım arkadaşlar. Çünkü çok ıslak bırakmak istemiyorum. Zarar görmesini de istemiyorum yani. Bu kapılarımı da 3 sene olmuştur herhalde yaptıralı ben Emine.
Oldu.
Olmuştur. Tabii biraz uygun olmasının da sebepleri sararması da var ama olsun, hiç yoktan iyidir. Yine de güzel.
İyidir.
Güzel açıldı. Böyle.
Evet Emine. Evet. Düzgün tut. Az bir saniye yavrum. Heh, şimdi. Şimdi kurulama yapıyorum. Durulamayı yaptım. Güzel durulayın ki ıslak hiç kalmasın. Heh. Evet. Buraları da iyi silmek lazım. Ben olmadı buraları boyuyorum zaten. Şu kolları falan griye boyaya boyuyorum. Sonra tabii kapıyı da boyayabilirim. Az belli şu anda daha süresi var. Sararırsa, bayağı bir sararırsa kapıyı da boyarım kesinlikle. Biliyorsunuz beni bilenler bilir, boyamayı severim. Aşağıda şimdi masam da var, abimin aldığı. O da boyanacak duruyor. Onu da inşallah onlara boyanacak yani. Onu da çekeceğim size boyarken. Genelde çünkü ben boyuyorum onları. Bakalım hangi renk olsun karar veremedim. Pembe, yeşil, <laughs> beyazla olması da. Belki beyazla da karışım yapabilirim. O da değişik oluyor. Çünkü oturma odamı da beyazlı, yeşilli boyamıştım. Çok güzel olmuştu. Evet. Böyle. Dediğim gibi iyice kuruluyorum ki zarar vermesin kapıma. Evet arkadaşlar, size şöyle göstereyim hatta ben. Bakın. O lekeler vardı ya, şöyle. Bakın tertemiz oldu. Arap sabunu sadece beyaz sirke ve bulaşık deterjanıyla oldu. Şimdi ön tarafını da yapacağım. Burası kapımın arka tarafıydı. Ve güzel oldu gerçekten, beğendim yani. Lekeleri çıktı. Biz bunu cifle bile bu hale getiremedik. Sararttık herhalde. Biraz daha sararttık gibi hissediyorum. Böyle bir kimyasal şeyler gelince daha da fazla zarar veriyor. Ahşap şeylere falan.
Aynen aynen.
Güzel oldu, güzel. İnşallah beğendiniz. Evet arkadaşlar, burası da oturma odamızın tarafı, ön tarafı. Ben bu prizleri de boyamıştım da çıkmış. Bakın griye boyadım da. Grileri hep çıkmış.
Bir de bunu şimdi bak yapacağım. Evet arkadaşlar, tertemiz oldu. Kuruladım ve rengi güzel açıldı. Gerçekten güzel açıldı. Bakın böyle. Koku da çok güzel. Yalnız Arap sabunuyla sirke uyumu, bir de ayrıyeten deterjan. Bulaşık deterjanı kattım bu arada. Dediğim gibi önce sildim, gördünüz. Sonra kurulamadan önce duruladım. Sonra da bir güzel kuruladım. Hani iz falan kapıya zarar vermesin diye tertemiz oldu. Tavsiye ederim kesinlikle panel kapılarda. Her türlü kapıya bence iyi gelir. Bu ağaç olan hepsi, bütün kapılara iyi geleceğine inanıyorum ben. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, panel kapı temizliğini yapayım dedim. Bugün de onu göstereyim istedim. Hep aynı şeyler sıkıcı olmasın zaten. Tabii diyorum ya, yarın da aşağı indiğimde masayı boyamak istiyorum. Bana büyük masa almıştı ya abim, yaptırmıştı. O masa boyanmadı. Onu boyamam gerekiyor. Bir türlü tabii Ramazan ilk günleri ya, nedense böyle bir bugün bana çok halsizlik vurdu. Bugün şey yapamadım. Kendim alıp boyayacaktım güya. Pazar hani kimse de olmaz dedim kendimce. İnemedim aşağıya. Tabii boyayamadım da. Şimdi yarın Allah izin verirse kendimi toplarsam bir güzel ineceğim. Onu çekeceğim kapıya. Kapıda bir güzel boyarım. Hava da güzel olursa tabii şansıma. Geçen gün çok güzeldi aslında. Hemen de kururdu. Diyorum boyayamadım. Olsun artık, kısmet yani. Bu akşam da dedim en azından iftardan sonra çekeyim de kapımı da temizleyeyim. Oradan arada gösteririm en azından dedim. O videom olsun. Bugün dediğim gibi kapı temizliğimiz olsun. Bundan sonra tabii havalar daha iyi olursa halı falan da yıkamak istiyorum. Kısmet inşallah. Ramazan'da yapabilir miyim bilmiyorum. Aslında ev müsait olsa, böyle bir balkonum falan olsaydı.
Mühür kapı kilitli. Anahtarla hadi çocuk.
Hani balkonum var da küçük.
Hadi beklemeyin.
Büyük bir balkonum olsa isterdim ki akşam akşam bir güzel yıkayayım.
Üstüne altına hep anahtar.
İnce çünkü halılarım. En azından ıslar ıslar böyle bir güzel yıkardım Arap sabunuyla. Ova ova <laughs> yıkardım yani. Severim ben kendim yıkamayı. Öyle. Ben arkadaşlar size burada veda edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizlere. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı Ramazanlar hepinize. Görüşmek üzere. Evet, bu arada arkadaşlar ablama dün akşam gittiğimde kedisi Mia'sını da çekmiştim Sercan'ın kucağında. Onu da yayınlayacağım. Bu akşama katacağım. Dün akşam atamamıştım. Önce atmıştım çünkü videomu. Atacağım bu akşam da.